Evet gençler, hoş geldiniz. Bir Uykusuzlar serisinde daha sizlerle birlikte beraber oynayalım gençler.
Yavuz abi odada benimle oynar mısın?
Hadi bakalım beni takip edin.
Güzel serisi bu.
He ya, uykusuzlar yapalım istiyorum.
Ay Allah silah istiyorum. Nereye geliyorsunuz?
Okula okula okula. Ne oluyor lan?
Tamam. Silah bulun direkt adamları tanın. Çok kötü. Ben aşağıdayım.
Oğlum donuyor lan. Oğlum bende 900 ping var çocuklar.
Heh, silah buldum.
Şu an bende de öyle abi.
Aldığımı direkt gideceğim.
Abi bu nasıl bir ping ya? 900 ping diye ping mi olur lan?
Bende 400 şu anda.
Lan bu ping ne? Oğlum benim de bu ping yükseldi. Bu ne oldu?
Hile var da o yüzden. Hile oldu mu ping yükselir. Hadi şu karşıdakileri bir alalım.
Yavuz abi birisi çatıda.
Beraber basın, beraber basın.
Aldım bir, biri de çatıda. Aşağı atladı, aşağı atladı. Aşağıda, aşağıda.
Oğlum arkadan sıkıyorlar.
Of.
Çok göstermeyin ha.
Çatıya çıktı yeniden.
Çık abi çık.
Yavuz abi çatıda haberin olsun.
Ama haşet ettim ya la.
Aa sıkıyor Yavuz abi. Herhalde bu da lobiye dön. Of boyu kasıyor.
Lan nasıl değmiyor ya?
Ne diyorsun?
Oo. Beğendin mi? Hadi oraya basak ya. Basak abi.
Yavuz abi ben baygınım. Ne zaman basacağını?
Söylesene baygınım diye.
Marked a location.
Tamam. Yunus Bozkurt kaldırıyor beni.
Tamam.
İnşallah görünmüyorumdur. Tamam görünmüyor. Görünmüyorum senin içinden geçeyim senin.
Adamı manyağa <laughs> çevirdim ya. <laughs> Hadi hadi.
Abi Yavuz abi adam sağ sağ korkarak sıkıyor.
<laughs> Oğlum hadi çıkıyoruz ya. Şunlara basmamız lazım hadi. Adamı manyağa çevirdim hadi.
Hadi basıyoruz biz Yavuz abi.
Onların öbür tarafta. Onların bize gelmesi.
Bende bomba var.
Tamam oğlum sıkıntı yok.
Alana
Sıkıntı yok, onlar birbirini kaldırıyordur. İki tane baygınları var.
Bir tane Yavuz abi. Aa iki taneymiş pardon.
Oğlum seni de var.
Yayın geriden geliyor ya.
Bak bak orada bir adam daha var bak.
Biz arkadan rushlıyoruz Yavuz abi. Arkadan gidiyoruz. Yunus abi hadi bas. FBI, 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 FBI. Open the door. Kapıyı açın oğlum. FBI, FBI.
Fall back to safe zone.
Aa neredeler?
Gitti.
Bir mermi.
Gitti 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 bas. Bas bas oğlum, zaman kaybetme. Bırak o bitti zaten ya. Bana bir kit atabileceğiniz mi? Kit yok. Gel gel gel.
Bir de var.
Bırak oğlum bırak, o gitti o gitti, bırak o ölsün bırak.
Yavuz abi iki tane baygınları var.
Oğlum bırak işte ölsünler adamlar, huzur ediyorum ya.
<laughs> Adamlar ölüm makinesi gibi ölecekler.
Adamları tokat manyağına çevirdim zaten ya.
Yavuz abi gitti de bir mermi yedi hemen.
Bunlar yanlış adama çattığının farkında değiller daha. Hadi gidiyoruz.
Loot'un berbat abi. Kit yok, bir şey yok.
Ben iki dakika.
Sanki şuradan
Kimse de yok aynen.
evleri bir hızlıca lootlayın.
Tamam abi.
Lootlayın.
Adam olabilir.
Çıkıntı yok mu? Ne çıkıntı? Çıkık yok mu sende? <laughs> Bende çıkıntı yok diye.
Sıkıntı yok ya. <laughs>
İyi, o da iyiymiş. Adamsın çıktı kardeşim.
Yavuz abi.
Evet kardeşim benim.
Geldim ya. Tuvalete gidip geldim.
Öyle tosunum. Öyle aslan parçası. Bana diyorlar abi sen
Bu uykusuzlar serisi mi?
Cyper Demon'la niye bu kadar çok oynuyorsun? Oğlum Cyper Demon saygılı bir çocuk. Ben kızınca tamam abi diyor, susuyor. Her gün yayına geliyor. Yani Cyper Demon'la herhalde ben oynayacağım. Değil mi tosunum? Benim.
Evet.
Adam saygısız bir adam değil ki.
Yavuz abi.
Tamam kardeşim.
Bir de herkes bana, bu yayındaki herkes bana hile diyor. Böyle bir maçta 7 leş alıyorum, hile diyorlar.
Ya boş ver sen onları. Onlar bana da hile. Milimetre var mı la?
Odada iki hile, hile diyor.
Al 6x attım, 3x attım.
Watch out!
Dikkat edin. Dikkat edin, dikkat edin.
Gel abi atayım, 9 milimetre var.
Tamam şu Cyper dikkat et. Adamlara işaret at abim.
Watch out!
Abi bu işaret.
Adam
Attım buraya abi.
Hadi gidelim. Cyper'ı öldürmesinler. Ne oluyor lan?
aldım.
Cyper nereden vuruyorlar sana? Ne yaptın abim? Burada katliam mı yaptın ya? Kaç kişi aldın sen burada? Burada katliam yapmışlar. Evet. Kaç kişi kaldı gençler?
8 kişi var.
İyi, onları da alalım da bir
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Dikkat edin, ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Dikkat edin.
Of, mermiye kafa attı. Biri baygın, gel gel.
İşaret atın bakayım. Evdeler mi?
Arkasında. Öldürdüm birini. Ve
Düşman görüldü.
Ha, karşıda.
gel ağaç arkasına. Baydım. Arkada abi. Yavuz abi arkada. Yavuz abi gel arkada.
İşaret.
Tepenin arkasında galiba.
Elemanı biriniz kaldırın.
Bunu almamız gerek.
Lan adam var ya, resmen beyin ameliyatı yaptım ya VSS ile.
VSS çok pis abi ya bu modda.
Şimdi kullanabiliyorsan çok pis.
Aynen.
Kullanamıyorsan uğraşır durursun. Aha.
Of
Adam ta oradan buraya vuruyor la.
abi alan.
Adamı bir görsem ben ona gösteririm de oradan sıkmayı. Siz alana doğru gidin, ben onunla uğraşacağım. Bana adamın yerini gösterin sadece. Siz alana gidin.
Watch out! Enemies ahead!
Düşman görüldü.
Hadi be istersen.
Bitti. Bir tane vursanız bitecek. 4 numara sizin önünüzde. Oğlum bir tane vurun gidecek. Lan oğlum 4 numara bir tane vursan gidecek adam abi.
Dört numara.
Nasıl vuramıyorsun ya?
Abi siz alana gidin, ben bunları halledeceğim ya.
Ben alandayım abi.
Alana gidin, ben bunları öldürsem de bunları öldürmeden gelmeyeceğim. Siz alana gidin abi. 4 numara seni bırakacağım koçum. Koş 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 koş, alana gidin. Alana git, alana git.
Abi bir
Aha! İşte bu ya. İşte bu arkadaşlar.
adamsın abi.
Son ana kadar mükemmel bir maçtı ve birincilik geldi. Uykusuzlar serisinde bu tarz birinciliklerin devamı için bizlere mesaj atmayı ve bizlerle oynamak için sizler de mesaj göndermeyi unutmayın sevgili dostlar. Harika bir maç olduğunu düşünüyorum. Son saniyeye kadar heyecan doluydu. 4-9, 2 daha 11, 1 daha 12 leşle ortama damgasını vuran bir oyun oldu. Umarız beğenmişsinizdir. Bir başka Uykusuzlar serisinde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Bu videoların altına atmış olduğunuz yorumlarla bizlere can ve şenlik katarsınız. Kendinize çok çok iyi bakın.
Yavuz abi
Evet, Cyperdam'ın bir Uykusuzlar modunda da birinciliği göğüsledik. Ne söylemek istersin son olarak koçum?
Yavuz abi hangara oynayarak bitirmek istiyorum videoyu.
Evet kardeşim benim. O zaman hangara girelim. Evet arkadaşlar, sizler de bizlerle oynamak için yayınımıza mesaj atmayı ve bizlere yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Uykusuzlarla kalın.